Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve mumteni'un fi nahvi mededna ve mededna ve mededtu ila mededtunna ve yemdudna ve temdudna ve umdudna ve la temdudna. İlel ahir. Evet, İzzi'den 24. dersimize geldik. Biiznillahü Teala bugün 24. dersimizi okuyoruz. Şimdi mudaaf konusunu okumaya devam ediyoruz. Dedi ki mudaafta idgam vacip olur medede, yemdudu gibi yerlerde. Yani ölçü olarak, kaide olarak bir kural söylersek eğer, idgamın vacip olduğu yer şurasıdır. İki aynı olan iki harften, yani tad'if harfinden. Mesela mededede tad'if harfi daldır. Çünkü iki tane var ya, hangi harften iki tane varsa ona harf-ı tad'if diyoruz. Şimdi iki harften ikincisi harekeli olursa idgam vaciptir. Dikkat edin. İki harften ikincisi, mesela m, d, d. İkinci dal harekeli veya yemdudu ikinci dal harekeli. Ha, birinci dalın harekeli olup olmaması önemli değil. İster harekeli olsun, ister hareketsiz olsun. İkinci dal harekeli olduktan sonra idgam vaciptir. Niye vaciptir? Çünkü ikinci dal kendi içine diğer dalı alabiliyor. Harekeli olduğu zaman diğer dalı içine alabiliyor. Okunabilmesi için harekeli olması lazım. Zaten birinci dal harekeli bile olsa harekesini atıyoruz. Eğer makabli harekeli ise birinci dalın harekesini atıyoruz ve birinci harfin. Eğer makabli hareketsiz ise makabline veriyoruz. Zaten dünkü dersimizde bunları söyledik. Ha, bir de ve mümteni'un. İdgamın mümteni' olduğu, yani imkansız. Mümteni' yani imkansız, yani imkansızdır. İdgam olamıyor, yapamıyoruz, yol yok, idgama çare yok. Ve mümteni'un, idgam mümteni'tir fi nahvi mededne. Mededne örneğinde. Fi nahvi mededne, yani cem'i müennesi gaibe. Mesela çekiyoruz. Medde, medda, meddu, meddet, meddeta, mededne. Mededne de idgam açılıyor. Evet. Niye açılıyor? Bunun hikmeti nedir? Tabi bunları ileriki geniş kitaplarda, mesela bunun şerhinde, Saadettin'de okuyacağız ama şimdiden kısaca söyleyelim. Şimdi mededne'de nun-i cem'i müennes var. Nun-i cem'i müennes ma kablini sakin istiyor mazi fiilinde. Mesela mededne. Mudarete de mesela yemdudne. Orada da sakin istiyor.
Bu sakin istediği için ikinci dal sakin olunca idgam imkansızlaşıyor. Çünkü idgamın olabilmesi için mutlaka ikinci dalın harekeli olması lazım ki birinci dalı sakin edip içine bırakalım okunabilsin. Eğer o hareketsiz olsa okunamaz. Mesela dalı sakin yapalım. Birinci dalı. İdgam yapmak için mutlaka birincisini sakin yapmak lazım. İkincisi de sakin. Meddd olur. İkisi de sakin. Okunmaz ki iltikai sakineyn ala gayri haddihi olur o zaman. İltikai sakineyn ala gayri haddihi olur. Onun için mededne, ondan sonra medette, yani mededneden ta medettuya kadar. Dikkat edin. Mededneden ta medettuya kadar, ta medednaya kadar, hatta mededna da dahil. <clears throat> Mededne, medette, medettuma, medettum, medetti, medettuma, medettünne, medettu, mededna. Ta medednaya kadar hepsinde nedir? İdgam mümteni'tir. Mazide bu böyle. Tekrar ediyorum. Mazide mesela hatırlarsanız medde vacip. Medda tesniyede vacip. Hani elif-i damir dedi gelse yine vacip. Meddu, meddet, meddeta. Buraya kadar vacip. Çünkü ikinci harf harekeli ya. İkinci dal harekeli olduğu zaman idgam vaciptir. Ama mededneden itibaren mededne ve sonrası mededne, medette, medettuma, medettum, medetti, medettuma, medettune, medettu, mededna, orada nedir? İdgam mümteni'tir, yani imkansızdır. Bakın diyor fi nahvi mededna ve mededna mesela mededna ve medettu, medettu ila medettunne, ta medettunne'ye kadar hepsi yani. Tabi burada biraz ibare karışıklığı var. Onun üzerinde fazla durmayalım. İnşallah Saadeddin'de bunun üzerinde duracağız. Bunu tahlil edeceğiz. Evet, mededne, mededna, medettu ila medettunne, yani kısa aslında böyle söyleseydi, şimdi de şunu söyleyeyim. Mesela deseydi ki fi nahvi mededne ila mededna. Mededneden ta mededna'ya kadar hepsi içine girecekti. İbare karışıklığı da olmazdı. Ama burada mesela diyor fi nahvi mededne ve mededna ve medettu ila medettunne. Halbuki medettu çekildiği zaman, yani fiil çekildiği zaman emsiledeki tabi çekime göre, emsiledeki çekimde mesela medde, medda, meddu, meddet, meddeta, mededne, medette, medettuma, medettu, medetti, medettuma, medettune, medettu, medette. En son medednadır. Eğer burada deseydi ki fi nahvi mededne ta mededna'ya kadar, ila mededna deseydi daha anlaşılır olurdu bizim için. Fi nahvi mededne ve mededna ve medettu ila medettunne. Evet.
Demek ki bunlarda idgam mümteni'tir, imkansızdır, idgam olmaz. Madide bu. Mudarete ise ve yemdudne ve temdudne. Mudarete ise hepsinde idgam var, sadece cem'i müenneslerde yok. Mesela yemuddu, yemuddani, yemuddune, temuddu, temuddani, yemdudne. Orada açıyoruz. Cem'i müenneste açıyoruz. Yine temuddu, temuddani, temuddune, temuddine, temuddani, temdudne. Yine cem'i müenneste. Temdudne, emuddu, nemuddu. Bakın sadece cem'i müenneslerde. Mudarete ise sadece cem'i müenneslerde idgam mümteni'dir, diğerlerinde vaciptir. Evet ve işte diyor. Ve yemdudne ve temdudne. Mudarete ise yemdudne, temdudne, yani cem'i müennesi gaibe, bir de cem'i müennesi muhatebe. Mudarete bu ikisi. Emirde ise umdudne, yine cem'i müennesi muhatebe. Emirde ise sadece umdudne bayanlarda, yani bayanların cem'inde. Nehide yine la temdudne bayanların cem'inde. Evet. Mümtani olan yer burası. Şimdi geçiyoruz ve caizün. İdgamın caiz olduğu yer var bir de. Caiz yani ister yaparsın, ister yapmazsın. Mesela şimdiye kadar vacibi okuduk. İdgamın vacip olduğu yer. Mümteni'i okuduk, imkansız olduğu yer. Şimdi de caiz olan yeri okuyacağız. Yani ister idgam yaparsın, ister idgamsız okursun, fark etmez. Demek ki biri bizden sorarsa idgam kaç çeşit? Yani bu mudaaf fiillerde kaç çeşit idgam var? Diyeceğiz 3 çeşit var. Biri mümteni, imkansız olan yer var. Biri vacip, mecburi olan yer var. Biri de caiz, serbest olduğumuz yer var. İster idgam yaparız, ister idgam yapmayız. Ve caizün, caizdir nerede? İza ne zaman ki dahale dahil olursa el cazimu cezmedici bir harf, mesela lam lemma alel fi'lil vahidi tekil fiilin üzerine dahil olursa. Alel fi'lil vahidi tekil fiil. Şimdi burada tekrar söyleyeyim. Daha evvel de yanlış hatırlamıyorsam söyledim. Buradaki tekil fiilden kasıt lafzen tekil olan. Mesela nensuru. Bu da tekil sayılır. Bu da fiili vahid. Mana cemi. Nensuru yani biz yardım ederiz. Ama sonunda elif nun yok. Bakın yansurani elif nun var. Veya yansurune vav nun var. Veya yansurne cem'i müennes nun var. Ama ensuru nensuru bakın ikisinde de birisinin başında hemze var, birisinin başında nun var. Mudaraat harfidir yani onlar. Nihayetinde onlar mudaraat. Mesela ye, yensuru. Nasıl ya mudaraat harfi ise nun da mudaraat harfidir. Nensuru, yensuru, nensuru. Orada lafzı bir ceme veya lafzı bir tesniye alameti yok. Buna dikkatinizi çekin. Bunu iyice anlayın, karıştırmayın. Yani mesela burada diyor ya alel fi'lil vahidi.
Tekil fiilin üzerine diyor. Tekil fiil yani vahid tek müfred fiil. Ha burada tek fiil derken lafzen onu kastediyor. Yoksa mana olarak değil. Mana olarak bakarsanız nensuru nefsi mütekellimi ma'al gayr. Bakın nensuru biz yardım ederiz. Orada cem'tir. Mana olarak cem ama lafız olarak tekildir. Çünkü ne sonunda elif nun var, ne vav nun var, ne de cem. Ama bak yansurune cem'tir. Tansurune cem'tir. Yansurani tesniyedir. Tansurani tesniyedir. Yansurne cem'. Tansurne cem'. Arkalarında alamet var. Ama nensuru da yok. Yansuru, tansuru, nensuru veya ensuru, tensuru, yansuru bunlar vahid sayılıyorlar. Hatta tansurine dikkat edin. Tansurine mana vahid ama lafız dikkat ederseniz i'rab alameti var. Ona da dikkat edin. Yani burada vahid derken yensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Bunlar kastediliyor. Yensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Evet. Şimdi okuyoruz. Fein kâne meksûrel ayni. Demek ki fi'li vahidin başına cezmedici gelirse hem idgam caiz hem fekül idgam caiz. Yani hem idgam caiz hem idgamsız. İdgamı açmak da caiz. Fein eğer kâne meksurel ayni. Aynül fiili meksur olursa. Bakın. Aynül fiili meksur olursa yani keyefirre. Mesela yefirru gibi. Keyefirru, yefirru gibi. Şimdi yefirru'nun aslı yefrirudur. Dikkat edin. Yefriru. Nereden biliyoruz yefrirudur? Yefriru olmazsaydı yefirru demezdik. Yefriru. İdgam yapmak için birinci ra'nın harekesine bakıyoruz. Birinci ra'yı ya harekesini atacağız ya makabline vereceğiz. Eğer makabli sakin ise hatırlayın. Makabli sakin ise ne yapıyorduk? Makabline veriyorduk. İşte yefriru fa sakin. Ra'nın harekesini makabline veriyoruz. Yefirru oluyor. İdgam yapıyoruz. Yefirru oluyor. Demek ki bunun kökü yefriru. Ha. Eğer fa aynül fe in kana meksurel ayni, ayni meksur ise yani aynül fiili kesreli ise ke yefirru yefirru gibi, ev meftuhan veya fethalı ise ke ya'adde ya'adde gibi veya ya'addu gibi. Ne oluyor? Ya'adde mesela ya'dadudur kökü. Ya'dadu. Dikkat edin. Ya'dadu. Dalın harekesini makabline veriyoruz. Çünkü makabli sakin ya'addu oluyor. İdgam yapıyoruz. Ya'addu oluyor. Peki burada ne olacak? Yani aynül fiil kesreli ise veya fethalı ise fetekulu o zaman dersin lem yefirre, lem yefirri, lem yefrir. Üç şekilde okuyabilirsin. Ya lem yefirre idgamlı şekilde sonu meftuh. Bakın lem yefirre.
Ya lem yefirri okuyacaksın ya da lem yefrir okuyacaksın. Lem yefrir idgamı açıp cezm yapacaksın sonu lem yefrir okuyacaksın. Unutmayın. Aynül fiil kesreli veya fethali olursa üç şekil okumak caiz. Lem yefirre, lem yefirri, lem yefrir. Veya lem ya'adde, lem ya'addi, lem ya'dad, lem ya'dad. Bi fethil lami, lamül fiilin fethasıyla yani son harfin fethasıyla ve kesriha kesresiyle işte okuduk ya. Ya fetha ya kesre ve yahut ve lem yefrir açarak, idgamı açarak ve lem yefrir ve lem ya'dad şeklinde okursun. Ferre kaçtı manasında. Firar diyoruz ya, falan kes firar etti. Ferre yefirru kaçtı. Ferre kaçtı, yefirru kaçar. Adda ısırdı. Bazen manalarını vermeyi unutuyorum. Gerçi önemli değil. Manalarını sözlükten de bakabilirsiniz. Bazen hatırladıkça manalarını söylüyorum. Ama önemli olan burada kanun, kural, kaide, kalıpları öğrenmek. Önemli olan kuralları öğrenmek. Mana zaten her fiilin, her kelimenin manasını zamanla öğreneceksiniz inşallah. Sözlüklerden bakarak. Evet, yefirru kaçtı manasında, kaçıyor manasında, yaaddu ısırıyor manasındadır. Adda yaaddu. Demek ki aynı fiil kesreli veya fethali olunca üç şekil okuyabiliyoruz. Cezm harfi geldiği zaman tabi. Ya sonunu fethali yapıyoruz ya kesreli yapıyoruz. Yani lamül fiili veyahut idgamı açıp cezmli okuyoruz. Yani lem yefirre, lem yefirri, lem yefrir. Üç şekil. Lem yaadde, lem yaaddi, lem ya'dad. Üç şekilde okuyoruz. Bifekkil idgam yani lem ya'dad ve lem yefrir. Bifek, fek açmak. Bifekkil idgam, idgamı açarak da okumak caiz. Bifekkil idgami bu manada. Ve hakeza yine bunun gibidir. Hükmü lem yakşa'irre. Mesela yakşa'irre mesela mudaaf değil bakın. Yakşa'irre mudaaf değil ama bunlara benzediği için yani mudaafa benzediği için ve kesreli olduğu için bakın. Yakşa'irre, lem yakşa'irre, lem yakşa'irri, lem yakşa'rir. Üç şekilde okuyoruz. Lem yakşa'irre, lem yakşa'irri, lem yakşa'rir. Bu da mudaafa benziyor. Benzediği için aynı şekilde. Mesela lem yahmerre, lem yahmerre, lem yahmerri, lem yahmerir. Açarak da okuyabiliyoruz. Lem yahmerir. Ve lem yahmarre, lem yahmarri, lem yahmarir. Açarak da okuyabiliyoruz. Bu böyle. Ve in kânel aynu madmumen. Peki aynul fiil dammeli olursa ne olur? Ve in kânel aynu madmumen. Aynul fiil dammeli olursa feyecuzu. O zaman caiz olur. El harekatu selasu. Üç harekede. Hem üç hareke hem idgamı açmak. Dört şekil okumak caiz olur. Üç hareke artı idgamsız dört şekil oluyor. Feyecuzul harekatu harekeler es-selasu. Her üç hareke de caiz oluyor. Ma'al idgami idgamla beraber. Yani idgam yaptığın zaman üç hareke ve fekkihi ve fekkül idgam da caiz. Ma'al idgami ve fekkihi. Hem idgam hem idgamsız. İdgamsız da yapmak caiz. Fetekulu o zaman dersin lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Bakın üç şekil. Aynul fiil dammeli olunca çünkü yemdudu. Kökü yemdududur.
Onun için yemuddu okuyoruz. Bakın. Yemdudu dalın harekesini makamla verdik. Lem yemud yemuddu oldu. İdgam yaptık, yemuddu oldu. Ha, aynül fiil dammeli olunca lem başına gelince lem yemudde, lem yemuddi, lem yemuddu. Hem üç hareke hem de idgamsız lem yemuddud. Üçü de caiz. Bir harekati dali. Dalın her üç harekesiyle. Harekat yani harekeler. En az üç olur. Çünkü cem'en en azı üç ya, burada hareke, harekat olmuş. Hareke yani hareke, harekat, harekeler. Harekeler. Cem'in en azı üçtür. Eğer üçten alt olsa zaten tesniye olur. Tesniyeden aşağı olsa tekil olur. Harekat denildiği zaman yani en az üç hareket. İşte burada üç hareket de caiz. Bir harekati dali, dalın üç harekesiyle de velem yemdud açmak, idgamı açmak da oluyor. Velem yemdud ve hakaza hukmul emri. Emrin hükmü de aynı. Bunların emri mesela. Fetekulu mesela dersin firre, fir, firre, firri, ifrir. Bakın. Firre, firri, ifrir. Tefirrudan yapıyoruz emir. Ta'yı atıyoruz. Ya firre, ya firri okuyacağız veya ifrir şeklinde okuyacağız. İfrir yani idrib gibi. İdgamsız okuduğumuzda mecbur başına hemze-i vasıl getiriyoruz. İdgamlı okuduğumuzda ise zaten hemze-i vasıla gerek yok. Ya firre, çünkü tefirrudan yapılıyor ya idgamlı. Tefirrudan yapılıyor ama idgamsız tefrirudan yapılıyor. Tefriru ta'yı atıyoruz. Hemze-i vasıl getiriyoruz. Aynen idrib gibi. Demek ki firre, firri, adde, addi bu idgamlı. Adde, addi emir tabi. Firre yani kaç veya firri kaç. Adde ısır veya addi ısır. İki şey. Bir kesri lami, hem lam-ı fiilin kesresiyle ve fethiha hem de fethasıyla. Vefrir. Bu da hemze-i vasıl gelmiş. Vefrir yani ifrir. Firar et, ifrir. Kaç. Ve i'dat. İ'dat ısır. Meddenin de öyle. Mudde, temuddudan yapılıyor emir. Temuddu tayı attık, müdde kaldı. Müdde, müddi, müddu. Her üç şekilde okunur. Bu tekil yani ha. Müdde, müddi, müddu. Bir harekati dali, dalın her üç harekesiyle. Ve umdud. Bakın idgamsız da umdud unsur gibi yani. Ve mdud. Tabi vav gelince o hemze-i vasıl okunmuyor. Ve mdud diye okuyoruz. Ve tekulu fi ismil faili. Bu gitti, şimdi ismi faile geliyoruz. İsmi fail nasıl olur? Yani mudaafın ismi faili nasıl olur? Mudaafın ismi faili maddün. Yine idgam vacip. Niye? Çünkü madidün. Biz dedik idgamın vacip olabilmesi için ne lazım? İkinci dalın harekeli olması lazım. İkinci dalın madidün. İkinci dal harekeli. Onun için maddün. Birinci dalın harekesini atıyor. Maddün oluyor. İdgam ediyoruz. Maddün. Madidün yani çeken. Maddün tabi onun idgamlı hali. Çekimi maddün, maddani, maddune, maddetun, maddetani, maddatun. Bakın. Maddun, maddani, aynı nasirun, nasirani, nasirune, nasiretun, nasiretani, nasiretun. Tabi kökü madidun, madidani, madidune, madidetun, madidetani, madidatun. Ve mevaddun da ve mevadidun. Nevasirun gibi. Bakın nevasiru, mevadidu. Mevadidu tabi idgam yapılıyor ve mevaddu oluyor. Mükesser yani.
Vel mef'ulu ismi mef'ul minhu yani bu mudaaftan ismi mef'ul memdudun aynen mansurun gibi yani idgam falan yok. İsmi mef'ulde dikkat edin, idgam yok. Vel mef'ulu minhu ismi mef'ul memdudun ke mansurin mansur gibi. Memdudun, memdudani, memdudune, memdudetun, memdudetani, memdudatun o şekil çekiliyor. Şimdi ibareyi okuyorum. Dersimiz yeter olsun. <clears throat> Ve mumteni'un fi nahvi mededna ve mededna ve mededtu ila mededtunna ve yemdudna ve temdudna ve emdudna ve la temdudna. Ve caizun iza dakhalel cazimu alel fi'lil vahidi fe in kana meksurel ayni keyefirre ev meftuhan keya'adde fetekulu lem yefirre ve lem ya'adde bi fethil lami ve kesriha ve lem yefrir ve lem ya'dad bi fekkil idgami ve hakeza hukmu lem yakşa'irre ve lem yahmerre ve lem yahmarre. Ve in kana el-aynu madmumen feyecuzu el-harekatu selasu ma'al idgami ve fekkihi فتقول لم يمد بحركات الضال ولم يمدد وهكذا حكم الأمر فتقول فر وعد بكسر اللام وفتحها وفرر وعدد ومد بحركات الدال وامدد وتقول في اسم الفاعل ماد مادان مادون مادة مادتان مادات ومواد والمفعول منه ممدود كمنصور.